Herkese merhabalar. Melda Parsak ile Astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz. 20-26 Ocak haftası gökyüzü etkileri ve burç yorumlarını bu videomuzda konuşuyor olacağız. Hafta boyunca neler yaşayacağız, hangi burca ne etkiler var sizlere ondan bahsedeceğim. Hafta başında biraz kendimizi sorgulayarak başlayacağız. Zaten Ocak ayına büyük bir gündemle girdik. Çok yoğun gündemler bizi bekliyor. Çok değişik bir 2025 yılındayız. Umarım sizler için çok keyifli geçiyordur diyeyim. Ama astrolojik gündemler çok yoğun. Bu hafta da çok yoğun. Hafta başına biraz kendimizi sorgulayarak başlayacağız. Çünkü Venüs-Satürn kavuşumu etkisinde başlayacağız haftaya. Hayatınızla alakalı neyi inşa etmek istiyorsanız onun sorumluluğunu alacak mısınız? Bunu sorgulayacaksınız. Bu ilişkilerle alakalı olabilir, parasal konularla alakalı olabilir veya işinizle alakalı olabilir. Hayatınızla alakalı her ne sıkıntı yaşıyorsanız yaşayın. İstikrarlı ve ısrarcı olduğunuz sürece bunun verimini alacağınız bir dönem olacak. Bir yandan da eskiden yapamadığınız şeyleri yapma konusunda fırsatlar karşınıza çıkabilir bu hafta. Bu durum özellikle çarşamba gününe kadar çok etkili olacak. Salı günü Güneş-Plüton kavuşumu var, Merkür-Şiron karesi var, Mars-Uranüs sekstil açısı var. Bu hafta böyle bol kavuşumlu, kareli, üçgenli, bol açılı bir hafta bizi bekliyor. Sözlerimize, düşüncelerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Ağzımızdan çıkanla kalbimizden geçen bir olmayabilir. Bir anda öfke patlaması yaşayabiliriz. Hedeflerimize doğru ilerlerken kendimizi yetersiz hissedebiliriz. Ani gelişen olaylara karşı akışa güvenmeliyiz. Bu arada finansal piyasalarda manipülatif yükselişler olabilir. Ama kimse bu durumdan kazanç elde edemez. Çünkü gelen gider bu dönemde. Ülkemizde de bir takım restleşmeler, güç savaşları devam edecek. Bireysel hayatlarımızda otorite figürleri ve patronlarla alakalı geçmişten beri süregelen konularda bir takım gerginlikler yaşayabiliriz. Bizi engelleyen, kısıtlayan her ne varsa bunları hayatımızda dönüştürmek için yeni kapılar açılabilir. Özgürleşmeye çalışacağız. Perşembe günü Merkür-Uranüs arasında uyumlu bir açı var. Geçmişte yaşadığımız şeylerden ders alıp geleceğe daha umutla bakacağımız bir gün olacak. Tamamen çözüm odaklı olacağız. Cuma gününe de bu enerji yansıyacak. Sıra dışı, yaratıcı fikirler üretebileceğiz. Ama bir yandan da zihnimiz birazcık dağınık olabilir. 25 Ocak Cumartesi günü çok çok özel bir kombinasyon var. Gökyüzündeki neredeyse bütün gezegenler hizalanacak. 7 gezegen birden hizalanmış olacak. Güneş sistemimizdeki tüm gezegenler sanki aynı hizadaymış gibi gökyüzünde gözükecek. Gökyüzü temizse bir ay boyunca özellikle 21 Ocak 21 Şubat arasında gökyüzünde çıplak gözle rahatlıkla bu gezegenleri görebileceğiz. Daha önce 2012 yılında görülmüş. Biliyorsunuz 2012 yılıyla alakalı birçok film çevrildi. Maya takvimine göre dünyanın sonu, işte bununla alakalı bayağı bir felaket senaryoları üretildi. Hatta Şirince bir tek ayakta kalacak gibi falan bir takım söylemler de vardı.
Böyle bir şey değil arkadaşlar. Astrolojik olarak değil de daha çok astronomik olarak karşılığı var bu görüntünün. Böyle kaderin kapıları açılacak, yok boyut kapıları açılacak, böyle bir karşılığı yok astrolojik olarak. Ama kadim astrologlar bu hizalanma sırasında manyetik bir alan oluştuğu için bir takım doğal afetlerin tetiklenebileceğini söylemişler. Aynı zamanda bir takım ruhsal sıkıntıları da oluşturabilir. Çünkü manyetik alanda biraz kendimizi baskı altında hissedebiliriz. Huzursuz hissedebiliriz bundan dolayı. O yüzden önemli bir gökyüzü görüntüsü. Hatta daha önceki 1962-1982 yıllarında da olmuş bu hizalanma. Dediğim gibi çok büyük bir doğal afet vesaire değil ama ufak tefek doğal afetleri, depremleri tetikleyebilir bu manyetik alan. Pazar günü Merkür, Neptün sekstil açısı, Venüs, Uranüs sekstil açısı. Allah Allah! Sekstil açıları fırsat açılarıdır. Haftayı keyifli kapatacağız. Hayal gücümüz, iyimserliğimiz, sanatsal faaliyetler, meditasyon yapmak, manifest yapmak için en ideal gün. Manevi açıdan çok kolay derinleşebileceğimiz bir gün. Bir yandan ilişkilerle alakalı da ani beklenmedik güzel tanışmalar, buluşmalar olabilir. Değişik bir hafta olacak hepimiz için. Zaten 2025'e çok yoğun enerjilerle başladık. Her birinizin bireysel hayatlarınızda keyif ve mucizelerle dolu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Gelelim burçlara. Koçlar ve yükselen koçlar. Haftaya geçmişte kaybettiğiniz paralar, kaçırdığınız fırsatlar, platonik aşklar zihninizde dönerek gireceksiniz. Yakın çevre ilişkileri, iş hayatınız ve hedefleriniz bu hafta ön planda olacak. Eğitimler, seyahatler konusunda da ani beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Fikirlerinizi çevrenize aktarırken daha hassas ve olumlu olmalısınız. Oldukça sosyal bir hafta bekliyor sizleri. Umarım keyif ve mucizelerle dolu olur bu hafta sizler için. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, haftaya arkadaş çevrenizi sorgulayarak giriyorsunuz. Kim dostum, kim düşmanım, hayallerime giden yolda kim bana destek, kim köstek, bunları sorgulayacaksınız. Maddi konular, ikili ilişkiler, finansal dönüşümler ön planda olacak. Alternatif para kazanma yolunda fırsatlar karşınıza çıkabilir. Kendinizi daha değerli hissedeceğiniz bir hafta olacak. Umarım keyif ve mucizelerle dolu olur bu hafta sizler için de. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, haftaya kariyerimde olmak istediğim bir yerde miyim? Parasal anlamda yeterince para kazandım mı? Çok emek verdim ama neden hızlı ilerleyemedim? Bunu sorgulayarak başlayacaksınız. İş ve kariyer hayatınız ve uzun vadeli hedefleriniz ön planda olacak. Bu hafta iş ortamında fikirlerinizle ön planda olacaksınız. Yaratıcı zekanız sosyal çevrede sizi ön plana çıkarabilir. Keyif ve mucizelerle dolu bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, haftaya inançlar konusu çok yargılayıcı bir dönemden geçtiniz. Aslında hiç her şey göründüğü gibi değildi. Bunları anlayarak başlayacaksınız. Hayata bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. İkili ilişkiler, ailevi konular, ebeveynler bu hafta ön planda olacak. Ev alım satımı, ev değişikliği, maddi kaynaklarınızı verimli kullanmak için fırsatlar karşınıza çıkabilir. Keyif ve mucizelerle dolu bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, haftaya emek verdiğiniz ilişkileri, müşterek paraları sorgulayarak başlıyorsunuz. Ben senelerdir bu ilişkinin yükünü taşıdım.
Parasal konularda da yapmam gerekeni yaptım ama neden hala yerimde sayıyorum diyerek içsel bir takım hesaplaşmalar yaşayabilirsiniz. Ortaklı işler ve ciddi ilişkilerde daha derin bağlar kurmaya çalışacaksınız. Yakın çevrenizde keyifli vakitlerde geçirebilirsiniz. Hayalleriniz, hedefleriniz konusunda çok gerçekçi hareket edeceğiniz, hayatınızla alakalı somut adımlar atacağınız bir haftada olacaksınız. Keyif ve mucizelerle dolu bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, haftaya ilişkilerinizi sorgulayarak mevcut bir ilişkiniz varsa ben bu ilişkiyi ileriye götürebilir miyim? Karşımdaki insan doğru bir insan mı? Bunları sorgulayarak gideceksiniz. İş hayatınızda, kariyerinizde fark yaratabileceğiniz kişi ve olayların karşınıza çıkacağı bir haftada olacaksınız. Motivasyonunuz son derece yüksek olacak ama konuşurken sivri dilli değil de biraz daha pozitif söylemlerde bulunmaya gayret edin. Sivri dilli bir hafta olabilir çünkü bu hafta. Haklıyken haksız duruma düşmeyin lütfen. Keyif ve mucizelerle dolu bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, haftaya beraber çalıştığınız kişilerle alakalı vakti zamanda ben bu adama ya da kadına çok destek oldum ama karşılığında ne aldım, koca bir hiç. Hatta belki de işlerime taş koydular. Hayat rutininizi değiştirmeye çalışacağınız, bunları sorgulayacağınız bir hafta olacak. Ev ve yuva konuları, aile, ebeveynler, ebeveynlerle uyum sağlama oldukça güçleşecek. Maddi konularda temkinli olmakta, dengeli olmakta fayda var. İş, kariyer ve ev arasında kalabileceğiniz, sorumluluklarınızın artacağı bir hafta bekliyor sizi. Keyif ve mucizelerle dolu bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, hafta başına aşk hayatınız ve çocuklarınızla alakalı konuları sorgulayarak ben bu konuda çok emek verdim ama karşılığını alabildim mi? Yeterince sevildim mi? Bunları değerlendirerek gideceksiniz. Potansiyelinizin farkına varıp harekete geçmeniz gerekiyor. Siz değerlisiniz, bunu unutmayın. Bu hafta gelecek planları, sosyal çevre, arkadaşlık ilişkileri ön planda olacak. Hedeflerinizi yenileyebilir, yeni fikirler üretebilirsiniz. Maddi konularda dikkatli olmanız gereken bir hafta olacak. Keyif ve mucizelerle dolu bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, hafta başında ben ailem için, annem için, babam için o kadar emek verdim ama karşılığında yeterince değer görüyor muyum? Bunları sorgulayarak başlayacaksınız. Hafta genelinde kariyere, işe odaklanacak. Finansal konularda planlı ve programlı davranabileceksiniz. Başarıya ulaşma konusunda sabırlı ve istikrarlı hareket etmeniz gerekiyor. Keyif ve mucizelerle dolu bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, hafta başında kardeşler, kuzenler, yakınlar, olaylara bakış açınız, yakınlarım benim dostum mu, düşmanım mu, bunları sorgulayarak gideceksiniz. İş hayatınız, kariyeriniz ve ikili ilişkiler konusunda fikirleriniz netleşiyor. Özgüveninizin yüksek olacağı, başarılı olacağınız bir hafta bekliyor sizleri. Keyif ve mucize dolu bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, hafta başına özdeğeriniz, maddi konular, yetenekleriniz, emek verdiğiniz konularda neden yeterince sonuç alamadınız, bunları sorgulayarak başlayacaksınız. İkili ilişkilerde denge, anlayış ve empatiye yöneleceğiniz bir hafta sizleri bekliyor. Aileniz ve ilişkiniz arasında kalabilir dengeyi korumak adına çabalayabilirsiniz.
Umarım kolayca dengeyi bulursunuz. Keyif ve mucizelerle dolu bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, hafta başında Venüs-Satürn kavuşumu enerjisiyle giriyoruz. Bu da sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Hayata dair geçtiğimiz bir yıldır ben neler yaşadım? Kimlere nelere değer verdim? Kendinizi yorgun, yıpranmış hissedebilirsiniz ama kendi değerinizin farkına varmak için en güzel dönemdesiniz. İkili ilişkilerde bağlarınız derinleşiyor. Evlilik planlarınızı hayata geçirmek için, evinizi, yuvanızı korumak ve geliştirmek için en doğru haftadasınız. Bir yandan da yaratıcılığınız çok güçlü olacak. Yeni fikirler, yeni projeler üretebilirsiniz. Valla genel anlamda balıklar sizler için güzel etkiler var. Umarım keyifli mucizelerle dolu bir hafta olur. Evet, tüm burçları bitirdik. Umarım tüm burçlarımız açısından harika bir hafta olur. İlaveten kişisel danışmanlık almak isterseniz açıklama bölümüne Instagram hesabımızı yazacağım. En kısa sürede sizlere dönüş sağlarız DM'den bize yazarsanız. Bu haftanın bizler ve ülkemiz açısından keyif ve mucizelerle dolu geçmesi dileğiyle kanalıma abone olmayı, bu videoyu WhatsApp gruplarınızda paylaşmayı, beğenmeyi ve altında yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize iyi bakın.